O değil doktor. Çok yaşlı o olamaz. O kadar da değil canım. Ya bırak Allah aşkına. Kimle aldattıysa kimle aldattı. Ne fark eder doktor? Ha? Olan oldu. Olan olmuş. Bugün olmasa yarın olacaktı.
Sen benim için bu kadar üzülme ya. Eksik olma doktor.
Önümüze bakacağız. Doktor, her işte bir hayır vardır. Kaç etti senin? 3'tü değil mi bu? Allah'ın hakkı 3'tür zaten.
Ya ama ama.
Doktor, bak. O aldatmasa zaten sen aldatacaktın. Böyle daha iyi oldu.
Bu ne?
He?
Ne?
Yakışır.
Yok.
Abime yakışır.
Yok yok.
Yakışır abime.
Doktor bak hiç havamda değilim.
Olur olur. Olur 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 olur.
Değilim ya bak görmüyor musun halimi ya?
Ya giyeceksin bunu, tıpış tıpış geleceksin benimle baloya.
Bak ya gerçekten.
Hadi lütfen.
Boş ver. Zaten yani şu.
Ya doktor bırak şunu, başımıza sanal dedektif oldum be. Aman olan oldu işte. Ne uzatıyorsun? Bak kask da ayarladım sana. Atlayacaksın arkama, rüzgar gibi gideceğiz. Hadi. Hadi. Poker. Ha? İpek poker oynayacakmış. Doktor kaçar mı bu eğlence? Ha? Haydi doktorum benim. Haydi doktorum. Bak hala oturuyor ya.
Peki görüyorum.
Evet. Görüyorum.
Maşallah senin de görmediğin şey yok. Her şeyi görüyorsun zaten. Cin gibi.
Evet. Yani bu gece beni yenmek için ne kadar hevesli olduğunu da görüyorum. Ama hayal kırıklığı sana çok yakışacak.
<laughs> Ya şunun gerçek parasını oynasak kim bilir ne diyeceksiniz birbirinize.
Orhancığım hayatta her şey para değildir. Yani bu fişlerin hepsi bağış şampiyonluğunu belirleyecek. Bağışlar SM hastalarına. Yani hırsıma değer. Var mısın yok musun? Bak şimdi yani benim aldığım risk daha yüksek.
Oo, acayip. Ama şöyle bir şey var biliyorsun. Hayatta daha fazla risk alırsan daha çok kazanırsın diye bir şey benim bildiğim kadarıyla yok. Var mı?
Onu bilemiyorum doktor ama aşkta kaybedersen oyunda kazanırsın diye bir şey var.
Kıyamam. Kıyamam doktoruma. Aa, doktor, Peki, sen şimdi bu kadınların gerçek hislerini, gerçek düşüncelerini anlamakta, sezmekte uzmansın. Bir teorim var da onaylarsan sevinirim. Eğer bir kadın mutluysa, huzurluysa, bir derdi yoksa zaten hiçbir şey onları rahatsız etmez. Ama bir minik böyle bir mutsuzlukları, rahatsızlıkları varsa başlarlar, küpeler sallanır, dudaklar büzüşür. Ha? Ha? Ne diyorsun?
Allah Allah. Tamam hadi boş muhabbeti bırakın. Var mısın yok musun?
Evet. Artırıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.